Müslüman ahlakı. Müslüman Allahu Teala'dan korkarak haram ve şüpheli şeylerden uzak durur. Her işinde doğruluk ve adalet üzere olup, verdiği sözü tutar, emanete sahip çıkar, hainlik etmez. Söz ve davranışlarında edepli, güzel bir terbiye ile hareket eder. Gösteriş, riyakarlık yapmaz. Maddi bir çıkar, insanların pohpohlaması, bir terfi, makam elde etme gibi sebeplerle niyetini çirkinleştirmez. İyilik etmeyi sever. İnsanlarla ilişkilerini, onlara karşı söz ve davranışlarını öfkeden, tahammülsüzlükten arındırır. Sükunet ve temkinle davranır. Her canlı ve cansız varlığa Allahu Teala'nın bir eseri, sanatı olduğu için saygı duyar. Fakat kulları içerisinde Allahu Teala'ya karşı isyankar olanlardan uzak durup dostlarına yakın olur. Zorluğu görünce yılmaz, gereğinden fazla konuşmaz. Dinlemesini bilir, gerçeği, hakkı gizlemez. Mümin kardeşleriyle arasında muhabbet, sevgi oluşması için edebe dikkat eder. Kutsal değerleri, namus ve şerefi el üstünde tutar. Çirkin, kötü işlerden utanır, insanların kusurlarını örter, görmezlikten gelir. Yalnız kendi kusurlarını görmeye ve onları iyileştirmeye çalışır. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.